İbrahimçelebi Mahallesi 2+1 kapalı mutfak dairemizin yer granitleri, duvar alçıları ve ledlerin yapımı. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Maşallah maşallah toplamışsınız. Kolay gelsin ustam.
Sağ ol abi.
Nasılsın, iyi misin? Evet. Salon havuz. Oturma odası havuz. İnan ustam kolay gelsin.
Sağ ol abim, teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık İnan ustam.
Razı olsun abi.
Sağ olasın, var olasın ustam, kolay gelsin. Kolay gelsin, kolay gelsin.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Maşallah maşallah yatak odasında gergi tavan yapılacak. Spotları yapıldı şu an. Gergi tavan hazırlık yapılıyor. Maşallah ustam. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, çok sağ olun.
Toparladınız maşallah. Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Kol gergi tavan.